Bugün ilk muayeneleri ve aşı programının çıkarılması ve ilk aşı uygulaması için bize gelmişti. Tabii biz o işlemleri yaptık ama bu arada da hem sahibine veya işte yeni köpek sahibi olacak insanlara bu yaştaki köpeklerle ilgili neler yapabilecekleri konusunda kısa birkaç bilgi aktarmak da istiyorum. Şimdi köpekler genelde iki ay civarında eve geliyorlar ve gelir gelmez hemen tabii doğal olarak ilk aşıları, antiparaziter ilaç uygulamaları için veteriner hekimlere gidiyorlar. Şimdi bu işlemleri yaparken tabii oradan zaten bilgi alacaklardır. İşte köpeklerine nasıl bakacaklar, onların sosyalizasyonları için neler yapacaklar. Ama yine de hazır fırsat varken biz de birkaç bir şey söyleyelim istiyorum. Şimdi bu yaşlarda en temel şeyler bizim bir kere yeterli ve dengeli beslememiz gerekiyor. Bu amaçla evde de hazırlanabilir gıdalar, ancak dışarıda her ırk ve her yaş içinde rahatça bulunabilecek farklı özelliklerde hazır mamalar da mevcuttur. Belki de bu mamalarla daha kolay, daha dengeli beslemek de mümkündür. Farklı yaş gruplarında farklı öğünleri vermemiz gerekiyor. Örneğin bu iki yaşındaki Niki, şey iki aylık olan Niki için günde üç öğün beslemek yeterlidir. Bu üç öğünü de kullanılan ürünün arkasında günlük miktarlar olarak belirtilir. Bu miktarı üçe bölmek uygun olacaktır. üçe bölerken de hep insanların aklına şöyle sorular takılabiliyor. İşte biz gündüz çalışıyoruz, evde yokuz, bunu nasıl böleceğiz? Oysa ki sabah, akşam ve gece yatarken şeklinde üçe bölünebilir. Burada e, dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var. O da mamanın köpeğe sunulduktan sonra önünde çok uzun bir süre kalmamasıdır. Çünkü beslenme köpeklerdeki en temel içgüdülerden bir tanesidir ve köpekler yiyeceklerine ulaştıklarında onu belli bir sürede yerler ve ondan sonra diğer işlemlerini yaparlar. Yani siz de köpeğinize mamayı verirken önünde maksimum yirmi dakikalık bir süre için tutmanız yeterli olacaktır. Suyu devamlı önünde tutulabilir ama bu yaşlarda tabii yine tuvalet alışkanlığı edindirmek gibi bir çabamız olduğu için belki su da kontrollü olarak verilebilir. Yine aşıları ve antiparaziter ilaçları düzenli olarak takip edilmeli. Onların ötesinde bir de en önemli şeyi köpekleri de sosyalizasyon süreçleridir. Sosyalizasyondan kastettiğimiz şudur: köpeğin gelecek yaşamına ilişkin karşılaşacağı olaylar, durumlar, sesler, hatta kişiler, diğer canlılarla olumlu bir şekilde yüzleşmesini sağlamaktır.
Bu süreç normal olarak köpek dört aylık oluncaya kadar devam eder. Yani iki aylık bir köpek evinize geldiğinde sizin bu köpeğin sosyalizasyonunu tamamlayabilmek için elinizde iki aylık bir süre var. Bu süreyi olabildiğince iyi kullanmak gerekir. Bunun için de farklı insanlar, farklı çevreler, sesler, belki farklı hayvanlar, gürültüler, otomobil, kent yaşamı veya bir kırsal yaşam gibi olaylar ve durumlarla onu korkutmadan karşılaştırmamız gerekir. Ancak burada aklınıza şöyle bir soru da gelebilir. İşte köpeğimizin aşı programı bitmedi. Biz bunu sokağa nasıl çıkaracağız? E, doğrudur. Aşılar e, bizi tedavisi olmayan hastalıklardan köpeklerimizi korumak için yaptığımız uygulamalar. Aşısı olmayan köpekler sokağa çıktıklarında mutlaka bir risk altındalar. Ama benim önerim şu: ayakları yere değmeden, yeri koklamadan, örneğin şu anda benim kucağımda tuttuğum gibi kucağınızda, otomobilinizde veya bir taşıma kutusu içerisinde bu tip ortamlara götürüp köpeğin bu tip ortamları olumlu bir şekilde deneyimlemesini sağlamak mümkün olur. Ee, olanak varsa hele hele kentte yaşayan köpekler için e, gök gürültüsü, havai fişek gibi seslere de bu yaşlarda alıştırmak lazım. Onun için de şöyle bir yöntem yapılabilir. Artık internette bu tip durumların sesleri de var. E, köpeğiniz yemeğini yerken uzaktan bu sesleri dinleterek o seslere karşı duyarsızlaştırabilirsiniz ve büyüdüğünde e, fobi derecesinde olan bu korkulara karşı şimdiden olumlu bir deneyimle ileride olacak olumsuzlukları bertaraf etmiş olursunuz. Şimdi biz e, Nicki'nin sahibiyle de bununla nasıl bakılacak veya nelerle besliyorlar gibi konularında görüştüğümüzde e, şu bilgiyi duydum. E, ilave kalsiyum takviyeleri yapıldığını gördük. Oysa ki bu yaşlarda hele hele hazır mamalarla beslenen köpeklerde kalsiyum takviyeleri son derece tehlikelidir. Çünkü e, ırk olarak zaten e, kalça çıkığına meyilli olan bir ırk söz konusu. E, kalsiyum takviyeleri de kalça çıkığı oluşumunu daha da artırabilir. Hele hele bir de kalsiyum uygun dozlarda kullanılmazsa aynı zamanda da kalp zehiri <laughs> özelliği göstereceği için son derece yanlış ve tehlikeli bir durumdur. Ben şunu önerebilirim. Eğer iyi kaliteli bir mama ile besliyorsanız dışarıdan vitamin, kalsiyum gibi herhangi bir takviye uygulamanıza asla gerek yok.
Baby face'liğine bakacaklar senin. Saflığına bakacaklar.
Ee, köpeğimizi bir hafta önce aldık yaklaşık olarak. Ee, almadan önce bayağı bir düşündük karar verme aşamasında. Ee, tabii kolay bir şey değil köpek, e, özellikle yavru köpek sorumluluğunu almak. Ee, bu konuda e, önce internette derin bir araştırma yaptık. Ee, öncelikle hangi köpek cinsini almamız gerektiği üzerine karar verdik. E, tabii apartman hayatında yaşayan ve çalışan insanlar olarak Golden cinsi köpek e, ırkı daha uygun geldi bize. E, yine internet üzerinden yaptığımız araştırmalar üzerine. E, yavru özellikle tercih ettik çünkü yani o süreci e, beraber yaşamak istedik. Bunun yavruluk dönemini görmek istedik. E, tabii hayvan barınakları e, ve pet shoplar arasında kaldık. Hayvan, hayvan barınaklarında genelde büyük köpekler oluyor. E, bir de tabii büyük olduğu zaman tam olarak daha önce geçmişini bilmemiş oluyoruz. E, doğal haliyle pet shoplara yöneldik. Pet shoplarda da Golden e, tabii kış dönemi, özellikle şunu belirteyim, yaz dönemi bir köpek bakımı için, özellikle köpek sahiplenmek için çok daha uygun bir dönem. Hem dışarı çıkartmak için hem getir götür çok soğuktan çok hassaslar, etkilenebiliyorlar. E, onun dışında e, alternatif çok fazla oluyor. Kış dönemi tam olarak bilmiyorum ama herhalde köpekler daha az yavruluyor. E, sonunda biz bulduk köpeğimizi. E, ismi Nicky dediğim gibi. Bir haftadır bizdeydi. Zamanımız olmadığı için getiremedik. İlk veteriner kontrolüne girdi bugün. E, ilk aşısı yine tam olarak iç, iç parazit e, ve dış parazit aşıları olmak üzere iki aşı yapıldı. E, onun dışında gözlerinde çepak vardı, onlara bakıldı. Tırnakları kesildi. Ateşi ölçüldü. E, tuvalet eğitimi hakkında, özellikle kafes eğitiminin e, uygulanabilir olup olmadığı hakkında veterinerimizden tavsiye aldık. E, mama tavsiyesi aldık. Verdiğimiz mamayı gösterdik. E, onun dışında ne yaptık?
Ne yaptık?
Ne yaptık?
<laughs> Ya kalsiyum özellikle biz ilk alırken köpeğimizi pet shop'tan kalsiyum almamızı önerdiler.
<laughs>
Hatta ilacı verdiler. Yarım ölçek kat, her gün yarım ölçek yiyeceğine katıyorduk ama burada ben sorduğumda kalsiyumu vermememiz gerektiğini ve kalça çıkıklığı ol, ileride kalça çıkıklığına sebep olacağını söyledi. Ya bu bizim için önemliydi yani. Bunu da herkese söylemek gerekir aslında. Ya şöyle <laughs> ben ilk başta söyleyeyim. Benim ilk istediğim köpek türü Akita'ydı. Hani kulaklarından ben daha sivri seviyordum ama bunu <laughs> gördüğümde çok hoşuma gitti. Küt burunlu, yani biraz da saf gibi bakıyor <laughs> sanki.
Çok tatlı. Ben hani eşim de eğitim konusunda biraz daha pasifim o konuda. Sadece görsel olarak baktım ilk başta. Ama eşim zorla bana bayağı bir video izletti işin açıkçası. Eğitimi, tuvalet eğitimi. Henüz daha tuvalet eğitimini almadı. Yavaş yavaş eğitimi almaya başladı. Eşim onu evde güzel bir yer ayarladı. Hatta tuvaletimizin bir tanesi kesinlikle biz kullanmıyoruz artık. Onun evi oldu. Tamamen ona yönelik evde bir mekan kurduk. İşin açıkçası ailelerimizin de haberi yok. <laughs> Buradan bir sürpriz olacak. Bakalım, çok sevdik biz köpekimizi. Kız, kendi kızımız. Ben gerçi babası babası diyorum, bazen alınıyor ama <laughs> benim için o kız bir yavrum gibi bir şey oldu. Ben e, arkadaşımın on gün bayağı bir baktım. Onunki de sanırım biraz Beagle Golden türüydü ama farklı bir Golden'dı. Çok uysaldı ama çok hareketliydi buna göre. Ona bakmıştım daha öncesinde. Ama o eğitimliydi. Onu dışarı rahatlıkla dışarı çıkarabiliyordum. Kesinlikle eve yap, eve herhangi bir pisletme gibi bir durumu olmuyordu. Siz dışarı çıkarana kadar bekliyordu. Yani e, Niki'nin de böyle bir, bu şekilde bir eğitim vermeyi düşünüyoruz. Onun için başladık çalışmalarına. Ailelerimiz de özellikle bu konuda bir şey, çocuk yapsaydınız diyecek eminim. Çocuğunuz olsun, çocuk yapsaydınız köpek bakana kadar diyecekler ama hani her çocuğun küçüklüğünden vardır. Mutlaka bir sokakta gördüğü bir çocuğu eve getirme, içinde bir ukdesi kalmıştır. Benim vardı, Ömer'in de varmış. Bir şekilde o da bize bir araya gelince, kimse de karışmayınca kendi hayatımıza böyle bir sahiplen, ev sahiplenmesi, yani çocuğumuzu, kızımızı almak istedik.
Yani bir de bir de e, benim gördüğüm kadarıyla insan psikolojisi açısından çok faydalı e, evde köpek beslemek. E, daha önce ben muhabbet kuşu besledim senelerce. Şunu söyleyeyim, muhabbet kuşuna göre çok çok daha temiz. Bakımı daha kolay o açıdan. Eğer hakikaten kuşla ilgileniyorsanız e, o açıdan söylüyorum. E, ikincisi mesela e, çocuk olan bir evde köpek e, hem hijyenik açıdan e, hem de psikolojik açıdan faydalı. Hijyenik açıdan neden faydalı? E, bağışık, bağışıklık sistemini geliştiriyor. Aynı zamanda özellikle bu goldenlar zaten literatürde köpek bakıcısı olarak geçiyormuş.
Bebek bakıcısı.
E, bebek bakıcısı. Yani faydalı olur diye düşündük. Yani kesinlikle öyle bir çocuk yerine koyma gibi bir şeyimiz yok. Onun için babası değil, abisiyim ben onun. <laughs> Değil mi kızım? <laughs> O şekilde.
Bir de ben yeni öğrendim, eşimden kaynaklanıyor. Hırsıza terlik getiren köpekmiş. Öyle bir şey. <laughs> Olsun, ben onu saf halini sevdim.
Köpek ilk geldiği anda tabii haliyle köpeği direkt eve salmak e, Ve oynamak istiyorsunuz. Ama tabii e, ilk geldiğinde belli sorumlulukları ona aşılamanız gerekiyor. En başta tuvalet eğitimi. Tuvalet eğitimi vermek için de belli bir alan sınırlamanız gerekiyor. Tabii köpek o alanın içindeyken, koca ev dururken sizin oynayacağınız bir alan, onun sizle oynayacağı bir alan varken oraya sınırlamak mantıksız geliyor ama tabii bunlara alışmak gerekiyor. En büyük sıkıntı oydu. Ee, zaten çok olmadı, bir hafta oldu. Ee, alışmaya çalışıyoruz. Gündüz zaten çalışıyoruz. Akşamları geldiğimizde iyi bir enerji kaynağı oluyor. Yani o yorgunluğu atma konusunda iyi oluyor.
Ya işin açıkçası hani ben çok ilgilenemiyorum sonuçta, ben hani ev işiydi, onlarla ilgileniyorum da eşim daha çok dikkat ediyor, daha çok bakıyor. Hani gözlemliyor, bak gel diyor, tuvaletine bak diyor, şöyle yapıyor diyor. O daha çok ilgileniyor ki şöyle bir durum var. Ben gidiş geliş yapıyorum. İşimi daha daha getiremedim Ankara'ya. Geliş gidiş yapıyorum ama ilk aldığımızda benim kucağımdaydı. Yani sürekli benim benle ben ilgilendim biraz iki gün boyunca. Tekrar geldiğimde sanki tanımış gibi böyle kafese tırmandı beni gördüğünde ve ilk kez havladı.
Evet, ilk bir kere havladı.
<laughs> Bir kere beni gördüğünde havladı.
Bir kere havladığını duyduk. Onun dışında hiç havlamadı.
Daha yeniyiz. Deneyimlerimiz bu kadar. Bakalım ilerleyen zamanlarında nasıl olacak, değil mi? Ne yapacaksın sen bize? <laughs>